Münafıkların bir diğer vasıfları namaza üşengeç davranmaları, isteksiz olmaları. Sanki namaz konusunda üzerlerinde böyle bir ağırlık varmış gibi olmaları, isteksiz, huşusuz, böyle ruhsuz kılmaları, bu Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de beyan üzere münafıkların alametlerindendir. Rabbi Teala buyuruyor ki ayet-i kerimede Estaizu billah innel münâfikîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum. Şüphesiz ki münafıklar Allah'ı kandırmaya çalışıyorlar. Ama Allah onları kandırıyor. Ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû kusâlâ. Onlar namaza kalktıkları zaman isteksiz kalkarlar. Üşenerek kalkarlar diyor Allah Azze ve Celle. Onların namaza kalktıkları zaman üşenmeleri, isteksiz olmaları onların münafıkların vasıfları olmalarındandır. İşte bundan dolayı Müslümanlar namaz bilincine sahip olmalıdırlar. Namazın bir ruh olduğunu, namazın bir kıyam olduğunu, bir diriliş olduğunu, namazın bir inkılap olduğunu, günde 5 vakit Müslüman kendi hayatında bir devrim yaptığı namazda bilmelidir. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam münafıklar yine taksis ediyor. Nerede? Sabah ve yatsı namazlarında. Münafıklar diyor sabah ve yatsı namazına imtina ederler, sakınırlar, gelmezler. Halbuki onlar sabah ve yatsı namazındaki ecri bilselerdi, sürünerek bile olsa diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam o namaza gelirlerdi. İşte münafıkların özelliği bunlar. İşte herkes kendisini hesaba çekecek. Acaba namaza karşı duyarlı mıyım, duyarsız mıyım? Namaz kılarken ruhum genişliyor mu? Namaz beni kötülüklerden alıkoyuyor mu? Namazla her gün 5 vakit devrim yapabiliyor muyum? İnkılaplarım İslam mı oluyor? Devrimlerim İslam mı oluyor? Bunlar herkes ne yapmak zorunda? Herkes kendisini gözden geçirmek zorunda. Hesabını çekmek zorunda kardeşler. Bu önemlidir.